Burası Yeni Adana Adliyesi. Yanlış duymadınız. Bir şehir kadar. Demin terörle mücadele savcılığına gittim. onuncu dosyanın akıbetini öğrenmek için. Takipsizlik verildiğini söyledi. Nöbetçi bir savcıyla görüşecektim. Nöbetçi savcı. Neyse görüşeceğiz, görüşecek idik. Ama dedim ki ne? Halk Zeydan Karan on trilyona yakın para vermiş terörle mücadele emniyet güçlerine takipsizlik vermiş. Senin Adana bölgesinde infazını vermiş, örgütlere öldürttürecekler. Ben inanmak istemedim. İki gün önce tezgaha düşürüldüm. Kayıtları getirdim dedim. Bir gariplik oldu. Yarım saat sonra savcı bey görüşecek. Yani yarım saat sonra yine şucuların bucuların savcısı geçecek. Bir gün vatansever bir savcıyı, emniyet güçleri, halk kitlesi, devlet büyüklerinden biri görülürse bu gidişat durur. Yoksa bu ülke felakete doğru gitmeye devam edecek. Kimsenin anlayamadığı bir şey var. Başkalarının hakkını bitirerek, hayatını bitirerek kendinize ve sevdiklerinize hayat veremezsiniz. Ancak ancak hayatını bitirirsiniz.